Merhaba arkadaşlar, bugün size Silva Anion Ped'den bahsedeceğim. Normalde bildiğimiz günlük kullanılan, e, piyasada en iyi olarak bilinen pedle Silva Anion Ped'imizin karşılaştırmasını yapacağız. Silva Anion Ped'lerimiz bu şekilde kutu içerisindedir. Hatta bunun dış kabı e, poşetle kaplı ama ben şu an demoda kolaylık olsun diye çıkardım arkadaşlar. Pedlerimizi bakın ilk öncelikle şöyle bastırdığımız zaman kutu olduğu için sert bir kutu, kesinlikle hava almaz. O, hava alma olasılığı yoktur. Normal pedlerde ise marketlere gittiğimiz zaman lütfen bir dikkat edelim. Poşetine bastırdığımız zaman böyle fos fos sesini muhakkak duyacaksınız. O da e, pedin dış kabının hava aldığını gösterir. Silva Anion pedlerimiz bu şekilde kutuları dahi alüminyum folyo ile kaplıdır. E, otomatik makinalarda üretim yapılıp otomatik makinalarda paketleme yapılıp ilk elden bize ulaşıyor Silva Anion pedlerimiz. Normal pedler bakın şu şekilde aralarında muhakkak açıklıklar vardır. Bakın buraları açık. Bu neden bu şekilde bırakıyor bunları firma? İçinde bulunan kimyasallar, zararlı maddeler havasız kaldığı zaman muhakkak koku oluşturacak. O kokuyu engellemek için buralar muhakkak açık bırakılır. Biz zannediyoruz ki açarken bize kolaylık olsun diye. Yani halbuki öyle bir durum kesinlikle yok. Şimdi normal pedimizi açıyoruz. Silva Anion pedi göstereceğim şimdi size. Bakın kesinlikle buralarda açıklık yoktur. Ne kenarlarında ne üst kısmında. Otomatik makinelerde üretim yapılıp paketleme yapılıp ilk elden bize ulaşır. Hatta açarken dahi zorlanıyorum. Adet döneminin ilk günlerinde elli ila kırk cc arasında sıvı kaybı olur. Ben bugün birazcık daha işimizi zorlaştırıp elli cc üzerinden demomuzu yapacağım arkadaşlar. Şöyle. İlk olarak pedlerimize elli cc'lik sıvımızı yedireceğiz. Şimdi anion pedimize aynı şekilde elli cc'lik sıvımızı yedirelim. Evet. Pedler biraz sıvıyı eminceye kadar ben size şundan bahsetmek istiyorum. Normal pedlerin e, dikkat ettiyseniz dış kapları, bu plastik olan, poşet olan kapları her zaman renklidir. Bu maddenin kesinlikle beyaza çevrilmesi mümkün değildir. O yüzden içerisinde renk maddesi kullanıyorlar. Bu da artı bir kimyasal demektir, artı bir zarar demektir.
Normal klasik pedlerimizin içerisinde e, mikroplar, kimyasal içerikler kullanıldığı için mikrop yerleşmesine ve hemen tepkimeye neden olabiliyor. Bünyesi özellikle hassas olan kişilerde alerjik durumlar ortaya çıkabiliyor. Pedlerin beyazlatılmasında ise klor kullanıldığı için ileride sorun oluşturabiliyor. Ee, bu X pedlerin yapısında <clears throat> yüksek oranda kurşun maddesi, farklı kimyasallar, petrol atıkları ve hayvansal jelatin kullanılmaktadır. Evet, şimdi peçetelerimizi alıyorum ve ilk denememizi yapalım arkadaşlar. İkisine de bütün gücümle bastırıyorum. Bakın. Şekil ortada, oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi e, anion pedlerimiz kendi yapısının üç katı ağırlığında sıvıyı taşıyabiliyor. Şimdi ikinci elli C C'lerimizi ekleyelim. Arkadaşlar oradan görünüyor mu bilmiyorum ama yan taraflardan bakın akıntılar oluşmaya başladı bile. Evet. Birazcık daha pedlerimiz sıvıları çekinceye kadar e, bunun üzerinde konuşalım. <clears throat> Dünya şeyinde açıklamasında, dünya bilim adamlarının açıklamasında doksanlı yıllardan itibaren yüzde seksen iki oranında kadın hastalıkları, rahim hastalıkları artmıştır. Bunlar işte rahim kanseridir, e, iltihaplanmadır, mantardır, bu tarz hastalıklar. Bunların yüzde altmış ikisi yanlış ped kullanımından oluşmaktadır. Özellikle uzmanlar uyarıyorlar, yani pedi iki saatten fazla bulundurmamak gerekiyor diye. E, düşündüğümüz zaman iki saat e, çok ciddi bir saat dilimi, hem maddi açıdan büyük bir külfet hem zaman açısından. Tamam arkadaşlar, şu anda pedlerimiz sıvıları çekti. İkinci elli C C'lerimizi ekledik ve tekrardan bütün gücümle bastırıyorum. Bakın. Evet. Bakın arkadaşlar, tamamen sırılsıklam oldu. Ve anion pedimize bakıyoruz. Benim elimdeki ıslaklıklar şu anda peçeteye yansıyor. Ee, üçüncü elli C C'lerimizi ben size birazdan göstereceğim. Şimdi e, sırasıyla pedlerimizin bütün katmanlarından bahsedelim arkadaşlar. İlk önce buradan başlayalım.
İlk katmanını açalım, ilk tabakayı. yüz C C'lik sıvıyı kaldırmadığı için çok yapış yapış oldu. Bakın arkadaşlar, ilk tabaka, e, şu anda sert, lastik, bakın bu şekilde plastik bir ürün. İçinde ne kullanıldığı, artık nasıl bir maddeden yapıldığı belli değil, kopmuyor bakın. Yani çok zorlamamla lastik gibi sünüyor. Bunun bir de cildimizle temas ettiğini düşünelim. Gelelim ikinci tabakaya. Arkadaşlar bakın, pedlerin üzerinde bu renkli kısımlar, e, anion tabakanın taklididir. Bunu şimdi göstereceğim ben size. E, sözde bu, sözde bu renkli kısımlar ekstra ayrıyeten bir tabakadır. Ama bakın tamamıyla baskı. Baskı olduğu gibi bakın elyaftan tamamıyla alt kısımdaki sıvının içerisine akmış durumda. Bu, de, bu ne demek oluyor arkadaşlar? Şimdi bu renkli kısımların kullanılması için ekstra bir kimyasal kullanıldı. Ee, ikinci bir zararlı madde daha eklendi pede. Bakın kesinlikle pamuk değil. İkinci bu emici tabaka diye geçiyor ama kesinlikle pamuk değil. Sündürmeme rağmen, çekmeme rağmen kesinlikle kopma yok. Gelelim şimdi ee, iç kısımdaki, şu an elimi bile dokundurmak istemiyorum ama mecburen bunu yapacağım. Bu sıvıyı emen kısım hayvan jelatininden oluşuyor. Bakın arkadaşlar, elli C C'de tamamen bitti, toparlanmıyor dahi. Kalmış ki ikinci elli C C'yi kaldırmadı bile. Ee, şu şekilde toparlayacağım mecburen. Evet. Şimdi gelelim en son tabakasına. En son tabakada poşetinden şu şekilde ayıralım. Bakın şimdi arkadaşlar, bu, e, normalde sıvı, sıvıyı geçirmeyen ancak hava aldıran tabaka olması lazım ama bakın diğer tabakalardaki gibi çok zorlayarak çekmeme rağmen hiçbir şekilde kopma yok. Dikkat ederseniz eğer normal pedlerin arkalarında ciddi bir yapışkan vardır. Bu ayakkabı baskı, ayakkabı yapıştırmada, imalatında dahi kullanılan yapışkanlardır. Bunları gıda sektörlerindeki kullanılan, e, ve ayakkabı sektörlerinde kullanılan atık maddelerdir. Bu yapışkanlar dahi inanılmaz derecede zararlı. Şimdi bunu da kenara bırakıyorum. Gelelim dış poşetine. Bakın hatta yapışkanın bir parçası da burada kaldı. Bunu çamaşırlarda dahi görebiliriz. Bakın o kadar güçlü bir yapışkan ki bu balidir.
Bakın arkadaşlar, tırnağımla kazımakla zor çıkartıyorum. Bu baledir. Bu bizim cildimizle temas ediyor. Gelelim son kısma. Bakın bunun da e, normalde kopmuş olması lazım. Hiçbir şekilde esneme yok. Çünkü poşet. Bunu da geçiyorum arkadaşlar. Gelelim şimdi anion pedimizin tabakalarına. İlk tabakamızı çıkartalım. Yalnız dokunduğum zaman kesinlikle bir ıslaklık hissi yok arkadaşlar. Bunları ancak dokunarak görebiliriz ama ben şu anda demoda size detaylı olarak göstermeye çalışacağım. Bakın. İlk tabakamız bu. elli yüz cc su üstüne sıvı dökmemize rağmen hala kuru. Ve bakın çektiğim zaman anında kopuyor. Hassas bir doku. İlk katmanımız, ilk tabakamız bu. İkinci tabakamız ise anion iyonlar, negatif iyonların bulunduğu anion tabaka. Şimdi bunu daha sonra en son kısımda diğer katmanlar, diğer e, tabakaları anlattıktan sonra en sonunda bu da tabakamızdan bahsedeceğiz. Sırasıyla gösteriyorum arkadaşlar şimdi. Bakın. Bu da yine üst üste iki tabaka çıktı. İnce, e, tamamıyla pamuktan oluşan, vücudun hava almasını sağlayan iki tane tabaka var burada da yine. En son gelelim e, sıvıları tamamen içinde hapseden moleküllerin olduğu kısım. Şimdi bunlar az önce bahsettiğimiz içerisinde normal pedler hayvan jelatinlerinden oluşuyor. Bu ise tamamıyla doğal bir ürün, okyanus yosunudur. Hatta bunu kanıtlamak için bu parçacıkları balıklara dahi yedirmişler. Bunun kanıtı dahi yapılmış. Ee, okyanus yosununun cilt için çok sağlıklı olduğu biliniyor. Mesela bunu biz elimizde, elimize sürüp rahatlıkla elimizin nem oranını artması, artırmasına yardımcı olabiliriz. Şimdi ben bunu alıyorum. Bakın klasik pedimizde e, dikkat ettiyseniz sıvıyı, e, mole şeyleri, parçaları bir araya toplayamadım dahi. Söylemiştik. Anion pedler kendi hacminin üç katı ağırlığında sıvıyı alabiliyor diye. yüz cc zaten almıştık. Şimdi elli cc daha bardağımıza boşaltıyorum.
Ve bu parçacıkları bardağımızın içine alıyoruz. Şimdi devam edelim arkadaşlar diğer kalan tabakalarımıza. Bakın diğer bir tabakamız yine ince pamuk, tamamıyla pamuksu bir doku. Hepsi organik ürünler. Kesinlikle ve kesinlikle cilde zarar vermeyen, kimyasal barındırmayan maddeler. Devam edelim arkadaşlar. Yine aynı şekilde diğer tabakamız, bakın arkadaşlar ne kadar kolay parçalanıyor. Pamuk olduğu, bakın yüzde yüz pamuk olduğu her şekilde belli. Bakın yine aynı şekilde göstereceğim. Evet. Şimdi gelelim en son kısma. Şimdi arkadaşlar, e, deminki pedde de bahsettik. Burası en önemli kısım aslında. E, cilde hava aldıran ancak sıvıyı geçirmeyen kısım burası. Arkasında kullanılan yapışkanlar bakın üç şerit halindedir. Yine güçlü bir yapıştırıcı ancak kesinlikle ve kesinlikle doğal bir yapıştırıcı. yapıştırıcı. Anion pedlerde yapıştırıcı olarak çam sakızı kullanılmaktadır. Arkadaşlar şimdi, e, en son tabakanın hava aldırdığını ancak sıvıyı geçirmediğini kanıtlayacağım ben size. Bir bardağımıza sıcak suyu ekliyorum. Ve pedimizi şu şekilde etrafına sarıp diğer bardağımızı da ters olarak şu şekilde bekle-, bekletiyorum. Şimdi bu birazcık burada beklesin. Şöyle gözümüzün önünde kalsın. Gelelim en alt tabakaya. Ee, daha önce de bahsettiğim gibi kesinlikle bunların, e, paketlerin renkli olmaması gerekiyor. Renklendirmek için ekstra bir kimyasal kullanıldığından bahsetmiştik. Bunun beyazlatılması mümkün değil diye. Ee, anion pedlerde kesinlikle patentli ürünlerdir bunlar. Hiçbir firmanın, bakın rahatlıkla yırtıyorum. Az öncekini o kadar zorlamama rağmen kopartamamıştım. Evet. Gelelim şimdi ikinci tabakamız olan, e, negatif iyonların bulunduğu anion tabaka. E, negatif iyon nedir? Anion çevresel ve biyolojik kirliliğe karşı, e, doğal bir rahatlama etkisi olarak bilinir. E, aslında buna direkt olarak hava vitamini de denilir. Örneğin mesela pencereyi açtığımız zaman, e, yüzümüze karşı böyle bir rahatlama hissederiz, böyle bir tazelik hissederiz. Bu neden kaynaklanır? Dışarıdan gelen negatif iyonun olumlu etkisi sayesindedir.
E, anion tabakamızda bir santimetre küpünde altı bin adet negatif iyon vardır. Bu çok ciddi bir rakam. Neden? Bir apartman dairesi içerisinde kırk elli tane sadece negatif iyon vardır. Şehir merkezlerinde, şehirlerde bu yüz ila iki yüz arasındadır. Deniz kenarlarında, ormanlarda negatif iyon sayısı yaklaşık beş bindir. Bakın biz burada bir santimetreden, bir santimetre küpten altı bin iyondan bahsediyoruz. Arkadaşlar negatif iyonlar mikropları, mikropları öldürür, virüsleri, zararlı maddeleri, maddeleri yok edecek derecesinde azaltır. Negatif iyonlar oksijenin beyne ulaşmasına yardımcı olur. Bu, bu da daha dikkatli, daha dikkatli olmamıza, uyku düzenimizin e, yoluna girmesine ve uyuklama halinde olmamızdan kurtulmamıza ve daha zinde olmamıza sebep olur. Şimdi bazı araştırma, demin araştırmalardan bahsetmiştim. Mesela kadın hastalıklarının yüzde seksen iki artmış olmasından bahsetmiştim. Eğer dikkat ederseniz kırsal kesimde olan insanların, bayanların kadın hastalıkları her zaman daha azdır. Neden? Onlar normal ped kullanmadıkları için, normal bezleri kullandıkları için kırsal kesimlerde kadın hastalıkları her zaman daha azdır. Şimdi arkadaşlar oradan gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın bardağımızda buharlaşma oluştu. Bu ne demektir? Bu havayı geçirdi demektir. Bakın arkadaşlar. Rahatlıkla görülüyordur. Evet. Havayı geçirdiğini kanıtladık. Şimdi bakalım sıvıyı geçirecek mi? Bakın arkadaşlar. Kesinlikle sıvıyı da geçirmiyor. Burada da hiçbir şekilde ıslaklık yok. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim az önce ayırdığımız parçacıklarımıza. İki, zaten elli elli C C olmak üzere iki adet sıvıyı aktarmıştık. Şimdi biz üçüncü elli C C'mizi de bardağa koyduk ve parçacıklarımızı içerisine aktardık. Bakalım. Bakın arkadaşlar. Hiçbir şekilde sıvı kalmadı. Bakın. yüz elli C C sıvıyı emdi. Bakın sıkıyorum. Hiçbir şekilde damlama, akıtma olmuyor. Evet arkadaşlar, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Lütfen diyorum, hem maddi olarak hem manevi olarak hem paramızı sokağa atmayalım hem sağlığımızdan olmayalım diyorum. Bu konuda çok dikkatli olmamız lazım. Kadın hastalıklarına karşı en azından elimizden geleni yapmamız lazım diyorum. Eğer ki bu pedlere sahip olmak isterseniz ücretsiz üyelik için sıfır beş yüz altı altı yüz seksen dört yetmiş iki altmış numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Ben tekrar şirketim Silva Pazarlama'ya bize bu olanakları sunduğu için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.